Test render esnasında belirttiğimiz gibi karşı taraftaki cephedeki binanın net olarak göremiyoruz. Ancak karanlık olsa bile her zaman bu bu tür renderlarda karşı taraftaki binayı veyahut da mekanı görme imkanınız olur. Her ne kadar karanlık olsa da. Şimdi bunu nasıl gösteririz? Bu binanın cephesini nasıl olarak görürüz? Onu anlatacağım. Önce materyal editöre geçelim. Bakın binamızı arka cephe olarak böyle geçiyormuş. Diffuse kanalına geçelim. Kullandığımız kaplama bu. Atadığımız resim bu. Bu resmi arkadaşlar e, Photoshop'ta açarak üzerinde düzenleme yapacağım. Önce resmin konumuna gidiyorum. Buradan resmi seçeceğiz. C P elli beş olarak geçiyor. Buradan birlikte aç demeyelim. Şöyle bakalım, dosya konumuna geliyorum. İlk önce buradan kaplama arşivin içerisinde kaplama doku arşivi, bina cephe resimleri ve elli beş nolu dosya. Evet. Ön yüzleme yapalım. Doğru. Bu dosyayı arkadaşlar Photoshop'la açacağım. İlk önce Photoshop programımızı açıyorum. Programı açtıktan sonra buradan dosyayı seçip onun üstüne aktararak açıyorum. Şimdi dikkat ederseniz burada bazı pencerelerinde perdeler var, bazılarında yok. Ben perde olanlar değil de perde olmayanları üzerine tıklayarak e, onlara arka tarafına renkler atayacağım. Ve bu şekilde sanki ışık varmış gibi o etkiyi oluşturacağız. S harfine basıyorum ve zoom yaparak şuradaki alanları seçeceğim. Ardından yan taraftaki seçme aracını kullanarak onları seçiyorum, bu alanları. C T R L Shift'e basılı tutarak bu alanları seçiyorum. Üstteki pencereleri de seçelim.
Delete tuşuna basarak sileceğim. E, silerken e, fill penceresi açılıyor. Buradan Use Background Color seçeneğini e, Color'a tıklayarak renk paletini açıyorum. Buradan e, sarı renkte şöyle sarı renkte bir ton ayarlıyorum. Sanki sarı renkteymiş bu. Burada yanan lambalar. O etkiyi oluşturmak için. Ardından OK diyorum. Ve buradaki resimleri siliyorum. Daha doğrusu oradaki e, pencereler üzerindeki kaplamaları silmiş oluyorum. C T R L D'ye basarak seçimden çıkıyorum. Burada seçemediğimiz bölümler var. Bunları da seçip sileceğim. Ancak bu esnada aracımı değiştiriyorum. Şuradaki dikdörtgen aracını kullanarak bu alanları komple seçip siliyorum. Şu şekilde. Ardından dosyayı kaydedelim. Save as. C P elli beş bir yapalım. C P elli beş gece diyorum. Kaydediyorum. De bunu JPEG olarak kaydettik. Formatını JPEG olarak seçtim. İsmini değiştirdim ve kaydettim. Photoshop'u kapatıyorum. Şimdi tekrar Material Editor'e döneceğim. M harfine basarak. Buradan e, arka plana atadığım resmi bir daha seçeceğim. elli beş gece diye ayarladık. F üçe basıyorum. Arka plandaki e, bu binaları, e, binayı şimdi daha net olarak görüyoruz. Bakın şuradaki resimler artık sarı olarak görünüyor. Bunları daha net algılamak için e, yine rendering e, menüsüne gireceğim. Render Setup'a gireceğim. V-Ray'de. Buradan Environment Map'e e, bir kaplama atıyorum. Kaplama veya da renk atayabiliriz. Color kısmına tıklayarak buradaki rengi hani gece tonuna yakın bir e, ton yapacağım. Koyu mavi. Hani gece karanlığı nasıl bir renk olabilir? İşte koyu mavi, siyaha yakın bir ton. Tabi bu değer çok yüksek. E, bu değer de yaparsak direkt camlardan e, mavi, çok koyu mavi ışık süzecektir. Bunu düşürelim. Nokta beş yapalım.
Şimdi render alalım. Hatta nokta beş bile fazla olmuş. Dikkat ederseniz. Arka tarafta e, şeyi görebiliyoruz arkadaşlar. Net olarak e, binayı görebiliyoruz. Binanın ışıklarının yandığını görebiliyoruz gibi düşünebilirsiniz. Butona tıklayarak sadece şu pencere kısmını render almasını sağlayayım. Stop diyorum. Buradaki değeri biraz daha düşürelim. sıfır nokta bir yapalım. Etkisi az olsun. Evet. Biraz daha iyi duruyor. Hatta biraz daha düşürebiliriz. sıfır virgül sıfır beş yapalım. Burayı da biraz koyulaştıralım. Şimdi render aldığımızda arka taraf biraz daha e, arkadaki binayı e, görebiliyoruz. Ancak tabi karanlığın etkisiyle o kadar güçlü görmüyoruz gibi bir etki elde ettik. Bir de buradaki pencereye bakalım. Genel olarak aydınlatma fena değil ancak shutter speed değerini biraz daha düşürebiliriz belki. H harfine basarak Vray kamera biri bir daha seçiyorum. Shutter speed değerini üç yapalım. Ve bir daha render alalım. Evet, biraz daha net olarak aydınlanma sahnem biraz daha aydınlık görünüyor. Daha iyi bir etki oluştu.
Yalnız abajurlarda çok ufak bir problem var. Oradaki ışıktan çok yukarıda kalıyormuş gibi bir görünüş, e, görüntü var. Bunları bir miktar aşağı doğru indireceğiz. Ve çapını da biraz e, düşüreceğim. Ön görünüşe geçiyorum. F üçe basalım. Işıkları seçiyorum. Bunları bir miktar aşağı doğru taşıyorum.